Herkese merhaba. Bugün bu güzel oyun setini birlikte açacağız. Bu ürün Sylvanian Families ailesinin kız odası seti. İçinde de zaten bir kız çocuk var. Böyle yatağı çıkıyormuş. Piyano çıkıyormuş. Piyanosu çok güzel gözüküyor. Ve bir de çalışma masası var. Evet. Şuradan da görebilirsiniz içeriğini. Ama buna gerek yok. Çünkü biz şimdi bu kutuyu birlikte açacağız. Ve diğer taraftan da kızımızı çıkaralım. Evet, şimdi inceleyelim bakalım. İlk önce kızımızla başlayabiliriz. Burada çok güzel, aynı Lila'nın ikizi gibi bir bebeğimiz var. Tavşan bebeğimiz. Kıyafeti Lila'nınkinden farklı. Bu bebeğimiz burada beklesin. Biz de bu kutuya geçelim. Her Sylvanian Families kutusunun içinde olduğu gibi yine burada bir kataloğumuz var. Bunu şimdi açmayacağım. İşte burada hop, kaybolmasın hiçbir şey. Bir yatak, yatağımız ve yatak örtümüz. Pembe, çok tatlı. Yatağı da bir inceleyelim. Yatak beyaz. Normalde Sylvanian Families oyun setlerinde pek beyaz mobilya görmek mümkün olmuyor. Ama bu özel bir takım ve her şeyi beyaz. Bütün mobilyaları beyaz. Çocuğumuzu da içine koyalım ve bir bakalım. Tam onun boyuna göre yapılmış. Böyle uyuyabilir. Çok tatlı gözüküyor bence. Şimdi bunları bir kenara koyalım.
Ve hemen en merak ettiğim takıma, çalışma masasına geçelim. Çalışma masasını ben fotoğrafta görüp çok beğenmiştim. Bir kalem tıraş. Şöyle göstereyim. Çok minik ama çok tatlı, çok gerçekçi. Şurada bir kalem kutumuz var. Kalem kutumuzun içine de kalemlerimizi yerleştirelim. İki tane kalem çıkması lazım. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Bir de saatimiz var. Saatimiz de böyle. Bir tane de ayıcığımız var. Bu ayıcığı da isterseniz yatağa, isterseniz çalışma masasının üstüne ya da piyanonun üzerine koyabilirsiniz. Sandalyemiz de bu şekilde. İsterseniz bir de tavşan kızı sandalyeye oturtalım. Bu şekilde çalışma masasının başına geçebilir. Ayakta durduğu zaman da böyle görünüyor. Şu çekmeceler açılıyor mu bakalım? Evet, çekmecelerimiz de açılıyor. Yani eğer isterseniz bu kalemleri çekmecenin içine koyabilirsiniz. Böylelikle kaybolmayacaklardır. Burada bir tane de çöp kovamız var. O da yine çok küçük, şirin bir kova. Şimdi bu parçayı da kenara koyalım. Ve piyanoya geçelim. Piyanonun güzelliğine bakar mısınız? Çok hoş. Evet, bakalım. Böyle kapatabiliyoruz. Çalacağımız zaman da açıyoruz. Arkasını da inceleyelim. Böyle çok güzel bir piyano. O zaman bu tavşan kız biraz da piyanonun başına geçsin. Ve otursun. Bu şekilde piyanosunu odasında çalabilir.
Ve kapatalım. Tekrar onu buradan alalım. Şimdi yan yana getirelim mobilyalara, bakalım nasıl duruyorlar. Piyanonun üstü çok boş kaldı. Bu ayıcığı onun üzerine yerleştirmek istiyorum. Burada çalışma masamız. Şu çöp kovası da ortada dursun. Ve yatağımız. Örtüsünü de örtelim. Toplu dursun. İşte böyle. İçinden bir de bu tavşan kız çıkıyor bu setin. Şimdi dilerseniz bir de bebek evimizin içine yerleştirelim mobilyaları. Evet, bu evin çocuk odasına mobilyalarımızı yerleştirip bir bakalım nasıl olacağını. Şuraya piyanoyu, şuraya yatağı koyalım. Yatağı böyle de koyabiliriz. Şöyle de koyabiliriz. Sizin canınız nasıl koymak istiyorsa, yerleştirmek istiyorsa her şeyi öyle yapabilirsiniz. Çalışma masasını da piyanonun tam karşısına koyabiliriz. Ya da biraz piyanoyu böyle dışarı çekip çalışma masasını da yanına yerleştirebiliriz. Ya da piyanoyu en köşeye gönderip çalışma masasını bu tarafa koyabiliriz. Yatağımızı da şu şekilde yerleştirebiliriz. Sandalyemizi de koyalım. Ve şöyle. Evet, çöp kovasını da şöyle bırakıyorum kenara. Bir de ayıcığımız vardı. Ayıcığımızı da şöyle koymak istiyorum. Ve odanın bitmiş hali.
Biz Lila'yı koyacağız bu odaya ama şimdilik bu pembiş tavşan kız da burada durabilir. Sonuçta setin içinden çıktı kendisi. Bu evin kutu açılımını zaten birlikte yapmıştık. Ben bu evden gayet memnun kaldım. Çünkü odaları geniş ve yüksek her bir katı. Her bir odasının yani tavan yüksekliği gayet iyi. Elinizle içeri girip rahatlıkla bebeklerinizle oynayabilirsiniz. Şöyle piyanomuzu da açalım.